Arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Avatar World'daki bazı gizemleri size göstereceğim. Bakın ilk önce bakın şurada bir tane kaykay yeri şu anda inşaatta. Ana sınıfı açıldı arkadaşlar. Sonra bakın burada bir yeni ev gibi bir yer var. Burası hala inşaatta. Arkadaşlar ben yani bu gizemi günlerdir bekliyordum. Bakın ne geldi arkadaşlar. Bakın şimdi. Arkadaşlar bebek olmak geldi arkadaşlar. Hemen şuradan bir tane bebek yapalım. Şöyle kız bir bebek olsun. Şöyle karşı. Arkadaşlar benim bebeğimin saçı mor olduğu için bu bebeğin de saçı mor olmak zorunda. Arkadaşlar çok tatlı. Bu iyi oldu arkadaşlar. Bakayım başka güzel yok. Şöyle. Arkadaşlar güzel saçlar var ama bebeğe yakışmıyor. Yani bir sürü güzel saç var ama bebeğe yakışmıyor. Bu arada arkadan sesler geliyorsa yani çok üzgünüm çünkü yukarı katta falan hep tadilat var. Kedim de biliyorsunuz kedim de var. Kedim de benim masamla oynadığı için birazcık gıcır gıcır ses geliyor maalesef. Yani çok özür dilerim. Bakın duydunuz mu bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben daha çok dayanamayacağım. Bunun saçı yapacağım çünkü çok tatlı. Ama kafasına uymuyor arkadaşlar. Ama başka güzel saç yok arkadaşlar maalesef. Evet, o zaman şöyle beze geçelim. Arkadaşlar karpuzlu. Ama biz saçı mor yaptığımız için bence bu bez daha uydu. Arkadaşlar tişört seçsek daha iyi çünkü kız olduğu için biliyorsunuz yani. Oo, bu şort çok iyiymiş. Ama bez daha iyiydi arkadaşlar. Bez daha iyi. Sonra bir son başka videolarımda da size bu bebekle oyun oynayacağız. Şöyle mora boyayalım bunu da. Şöyle. Evet arkadaşlar çok tatlış mosmor bir kızımız oldu. Şöyle çorapta bakalım. Oy çok güzel.
Arkadaşlar kesinlikle bu yani bebeği yapmanız lazım çünkü gerçekten çok güzel oluyor. Yani gerçekten çok müthiş oluyor yani arkadaşlar. Evet, o zaman şöyle çıkalım buradan. Arkadaşlar şimdi çocuk yani anaokuluna gideceğiz ya da kreş arkadaşlar. Arkadaşlar şurada rengarenk bir okulun yanında tane bir ana sınıfı bebekler için bir okul var. Acaba o okulun ismi kreş mi anaokulu mu ne, ben anlamadım arkadaşlar. Kreşe de benziyor, anaokuluna da benziyor. Ama ben ona şimdilik anaokul diyeceğim. Yok, bura anaokul değil, burası kreş. Evet, bura kreş. Anaokulunda öğlen uyuma yok. Kreşlerde. <gasps> Uy arkadaşlar bebeklere bakın. Arkadaşlar çok güzel. Bakın dışarısı da varmış herhalde. Aa, bahçesi de var, çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız? Her şey bebekler için. Hemen bizim kızımızı da koyalım. Arkadaşlar burası nasıl bir yer? Arkadaşlar bebek olsaydım kesinlikle buraya gelmek isterim. Çok güzel ya. Hemen şöyle bebeğimizi arkadaşlar. Değil misin ya? Ben bunu kaç gündür oynuyorum. Niye böyle yapıyorsun? Arkadaşlar ya maalesef. Şimdi hemen annemiz şöyle bebeği bıraksın bakalım. Gel bakalım. Arkadaşlar bakın burada da bir tane kurbağalı yer var. Orası da hala inşaattaymış. Orası bir iki üç hafta sonra belki açılabilir arkadaşlar. Ben de tam tarih veremem çünkü ben de bilmiyorum. O zaman şöyle bırakalım bebeğimize. Bakın arkadaşlar böyle animasyonlar da varmış. Bakın şöyle. Böyle bu da var. <laughs> Bebek annesini şaşırtıyor ya. Sonra uyuyor. Evet arkadaşlar o zaman biz bu bebeği bırakıp gidelim.
Görüşürüz. Arkadaşlar siz yorumlara yazın bu bebeğin, bu mosmor bebeğin ismi ne olsun? Evet, oylama yaparız belki. Hadi dur arkadaşlar. İlk yorum atanı isim yazdığı ismi bebeğin ismi koyacağım. Arkadaşlar baksanıza. Arkadaşlar bakın, bu anne için de bir isim arıyorum. Ya aslında anne için isim gerekmiyor. Şu bebek için çok isim gerekiyor. Ya, o zaman oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Şöyle anne bıraksın bebeğini, gitsin bakalım. Annem gitti. Acaba ben ne oynasam? He. Aa, burada bir tane arkadaşım varmış. Onunla oynamak istemiyorum. Ben kumya oynayacağım. Çok güzel. Birazcık da sen beni oy. <laughs> Çok eğlenceli. Oy ama popom acıdı. Aa, öğretmenim, öğretmenim. Efendim? Ya öğretmenim, ben size öğretmenim diyorum ama ben size ne diyeceğim? Benim abla diyebilirsin. Tamam abla. Bu ne? Oo, çok güzel. Kum. <laughs> En sevdiğim şeyler bir arada. Ay birazcık giymiş kumdan ya, çok güzelmiş diyor. <laughs> İnşallah abla gelmemiştir ya. Kumun tadı çok güzel. Ay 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 yeme, hayır hayır. Hayır yeme kumu, hayır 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 hayır. Ya abla. Ama kum yenmez ki. Kum yenmez ki, nasıl yapacaksın? Olmaz olmaz, hastalanırsın. Gel sen şöyle başka bir yerde oyna. İstediğin yerde oyna. Nerede oynamak istiyorsun sen? Bunu oynayayım. Ne acaba bu? Ben çok sıkıldım. Kapı açılıyor mu? Acaba çıksam ne olur? Oo. Aa, hayır hayır hayır. Araba çarpar sana. Abi ya. Niye ki? Araba çarpsın. Bazen araba çarpabilir bir anda. Tamam.
Ay bu kapıyı da kilitlemem lazım ya. Nasıl yapacağım ben? Aa, neyle kilitlesem, neyle kilitlesem. Önüne bir şey koyayım da ne koyacağım? Bunu koysam olmaz mı? Yok, olmaz bu da. Bir sandalye. Nasıl olacak bu iş? Neyse. Kapıda bekliyorum, kimse çıkmaz. O zaman. Ben de bu kaydıraktan kayayım. <gasps> Bunlar niye burada? Bunlar niye burada? Buraya şimdi girer. Ben de araba istiyorum. Araba istiyorum. Yok ama araba. Abla ben araba istiyorum. Yok araba. Yok ki arabamızda. Sen başka bir şeyler oynasan olmaz mı? Tamam abla. Aa, merhaba. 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 Şimdi birlikte bir şeyler oynayalım mı? Olur. Ne oynayalım? Evcilik oynayalım mı? Olur ama bir tane de kişiye ihtiyacımız var. İki kardeş olsunlar. Gel başka bir şey, birini daha bulalım. Aa bak bu evin içinde bir kişi daha varmış. Ha, merhaba. Ben sizinle oynayabilir miyim? Olur, biz de tam bir tane arkadaş arıyorduk. Bu oyuncakla oynayalım mı? Biz evcilik oynayacağız. Sen de çocuk olur musun? Ben anne olmak istiyorum. Ben anne olmak istiyorum. Tamam, biz de çocuk oluyoruz. Hadi eve girelim. Ay bu çocukların hiç ses gelmiyor ya. Ne oluyor orada ya? Kim bir şey olmamıştır umarım. Ay olduysa çok fena olur ya. Müdür gerçekten beni okulda yani işimden atar. Aa çocuklar siz burada ne yapıyorsunuz? Evcilik oynuyoruz abla. Evet evcilik oynuyoruz. Tam o zaman ama gitme saati geliyor. Ne gitme saati mi? Daha çok var. Bakayım saatime. Ha doğru. Yani birazdan yatacaksınız, haberiniz olsun. Yani ona göre oynayın. Tamam abla.
La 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 la. Ah, herkesin yatma saati geldi, artık yatsınlar. Çocuklar artık yatma saati. Tamam abla. Hadi herkes yatağına gitsin. Tamam. Hadi o zaman yarış yapalım oraya kadar. Tamam, 1, 2, 3. Başla. Aha, buradan koş, koş, koş. Aa, çok önde. Ay, yoruldum. Neyse, koş, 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 koş. Aa, koşmam lazım, kazanıyorlar. Aa, kazanıyor. Ben kazanmam lazım. Benim kazanmam lazım. Ben kazandım. Birinci benim. İkinci sensin. Üçüncü de o. O zaman gelin giyelim. Gerçi o kardeşler uyumayacak. Onların daha farklı farklı uyku zamanları var. Ben, ooo neymiş? Ama benim uyumam lazım. Onlar gece uyumuşlar. Onlar artık benden büyük yani. O yüzden onlar öğlen uyumuyor. Benim uyumam lazım. Abi ya, ben uyumaya gidiyorum. Tamam. Aa, abi bana kitabı koymuşsun. Tamam. Tamam. Hadi sen bir tane kitap seç şuradan. Bak böyle 3 tane kitabımız var. Aa, çok güzel kitap. O ben bu tavşanı istiyorum. Tamam. Sen yat bakalım, ben okuyorum. Sonra tavşan havuçları almaya çalışmış. Oysa ki çiftçi onu yakalamış. Bakayım uyumuş mu? Evet, uyumuş. Aa, sen uyumadın mı? Uyu, uyu. Tamam, herkes uyudu. Ah, burada bir tane kalmış şöyle. Birazcık ısıtalım burayı da. Tamamdır.
Ah, ay yere düşmüş. Şurada olması gerekiyordu. Ay. Ya bu gözlük de sürekli gözümden düşüyor ya. Neyse şu gözü şimdi şöyle takalım. Hah, burada bir tane yıldız. Burada da bir tane yıldız. Başka yıldız var mı çocuğum? Seni halledin mi yıldızları? Yaramaz yaramaz. Bakın orada. Neyse ben o tek yıldızı da arayayım. Ay nerede ya o tek yıldız? Nerede olabilir ki? Çok zor. Ya bir tane yıldız düşmüş yere de. Yok, sen gördün mü? Ha, yok ben görmedim. Aa, ne oldu orada? Aa, buna bir şimdi şey ya. Belki yıldız vardır içinde. Yıldız mı bu? Yok, yıldız değil. Bu ne? Ha, bu burun. Bakayım bu ne? Bu da burun mu? Ha bak bu küp burnu. Evet. Ama bunu bırakayım da çocuklar çözsün. Neyse daha sonra burası kapandığında bulurum o tek yıldızı da. Ya buralarda bir yerde biliyorum ama. Ay, nereye düştü bu ya? Ay, aslında dışarıda da olabilir. Kim bilir? Neyse artık uyanma vakitleri. Kalkın. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Uyuyorsun da büyüyorsun, ni ni. Tıbış tıbış uyuyorsun. Uyudu. Ay altını yapmışsın sen. Ne altına yapmış bu? Şöyle temizleyelim, tamamdır. Yatabilirsin artık.
Nereye gideceğim acaba? Aa, burada bir şey varmış. Bunun üzerine çizebilirim belki de. Ama şekiller nerede acaba? Burada mı? Kalbi buldum. Kalbi buraya koyayım. Belki boya işi de vardır. Ama burada da bir tane yıldızcık varmış. Şöyle koyayım. Başka nerede olabilir ki? Bak şu üç olan yerde olabilir belki. Ama galiba yok. Ya yok. Ha, bu kalpın yok. Bu kalp başkaymış ha. Ne olabilir? Aa, bak bu buranın. Burada bu kelebek de buranın. O ayıcığı verdi. Bu nasıl bir gizem? Bu çok eğlenceliymiş. Aa, takamadım ya. Neden oldu? Heh, taktım. Aa, burada tatlı bir tane de yastık verdi. Çok güzel. Aa, uçuyor. Uçuyor mu? Ne oluyor? Ne oluyor? Neyse. Şu çiçeği de bulayım. Annem birazdan gelir zaten. Nerede bu son kalan çiçek ya? Annem gelmeden önce bulmam lazım. Nerede, nerede, nerede? Belki de dışarıdadır. Çiçeğin, ay. Belki de dışarıdadır. Kim bilir? Bence dışarıda. Bakayım. Arkadaşlar bir tane küçük çiçek gördünüz mü? Burada bir sürü var çiçek ama. Ama Lego olmuş ki böyle plastik miydi onun ismi? Neydi hatırlamıyorum ama bu yerde bir yerde olması lazım ya herhalde. Yok bulamadım. Yok bulamadım ya. Nerede acaba? Şu kızın annesi geldi herhalde. Ha, kim o? Merhabalar, ben kızımı almaya gelmiştim. Tabii geliyorum ben. Siz burada bekleyin.
Gel bakalım, annen geldi. Ya çiçeği bulamadım. Annişko. Kızım. Artık eve gidebiliriz o zaman. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomda daha uzun bir gün çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Yani böyle sadece okuldaki oldu ama arkadaşlar burada bazı gizemleri de çözeceğim arkadaşlar daha sonra. Bugün bazılarını çözdüm. Diğerlerini de sonra çözeceğim. Görüşürüz.